Merhaba arkadaşlar. Px çarpı Qx polinomu soruda bize verilmiş. Px çarpı Qx polinomunu çarpanlara ayırdığımızda x parantezini alırsak x kare eksi bir, x kare eksi biri de iki kare farkına ayırdığımızda x çarpı x eksi bir çarpı x artı biri elde ederiz. Arkadaşlar Q bir sıfır olduğuna göre o halde Qx'in içerisinde x eksi bir çarpanı vardır. Yani bu çarpanları Px'e ve Qx'e dağıtırken arkadaşlar şöyle dağıtalım. Px ve Qx'e, Qx'in içerisinde mutlaka x eksi bir çarpanı olması gerekir. Diğer x ve x artı bir çarpanlarını polinomlara dağıtabilirim. X çarpı x artı biri Px'e, x eksi biri Qx'e dağıtabilirim. X eksi bir çarpı x'e, Qx'e, x artı biri Px'e dağıtabilirim. X eksi bir çarpı x artı biri Qx'e, x'i Px'e dağıtabilirim. Ya da tamamını Qx'e, x çarpı x eksi bir çarpı x artı biri Qx'e, biri Px'e dağıtabilirim. Soruya bakalım arkadaşlar, buna göre P beş ifadesinin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar beş yazarsak beş çarpı altı Px otuz, beş yazarsak altı, beş yazdığımızda beş ve bir olabilir. O halde P beşin alabileceği değerler otuz altı, kırk iki cevabını bulacağız. Cevabımız D seçeneğidir. Başarılar dilerim.